Win'i aldık, bir G P ile bunu bir taçlandıralım. Tryndamere bir ara oynuyordum. Bir ara Tryndamere metayı da hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum da. Koltuk rahat. Koltuk rahat şu an. Sevdim. Ya diğer koltukta ben mesela sırtımı falan yaslayamıyordum. O biraz büyüktü. Bunda şu an mesela belimi sırtımı yaslıyorum rahat yani. Bel ve sırt yeri. Deniyorum koltuk deneme sürecinde. Graves veya G P oynayabiliriz ya chatim. Ben Graves'i de çok seviyorum biliyor musun? Ama bayağı hoşuma gidiyor Graves. Abi istersen ben de kavrarım senin belini. Swap please you play as. Baba. Şen olmaz ya. Solar on beş bakka atabiliriz ama. Solar on beş bakkaya ne diyorsunuz chatim? <laughs> Solar on beş bakka. Gideri var. Katarina, Soraka, Ekko, Ezreal. Hadi bir blind G P oynayalım. Ya adam sanki ne alacak ki chatim, yalan mı? Ne alabilir ki? Adamın aldığı çara bak kanka, koparsın ya. Hani harbi koparsın. Yani ne alaka anladın mı? Hani ne, ne oldu da bir anda bu geldi. Öyle go ya. Bozmayalım ya, oynayalım. Sağ alttaki benle Kaan'ın birleşimi. Boz yoksa lose. Bir şey olmaz ya, oynarız. Aslında Ignite ağlamıyoruz artık. Abi kaç presiniz? dört. Kim kim? <laughs> Illaoi'ye karşı nasıl oynanır öğretici gelsin. Valla yapın da ben de öğreneyim. Ben Illaoi'yi gördüm genelde göt veriyorum, adam bir milyon arkadaşlar. bir milyon Illaoi vallahi sıkıntı. Şimdi biz öğreneceğiz. Hadi abi başlay, başlatın lanet olası oyunu. Yani gank böyle altıya kadar falan V-gank atarsa belki keseriz ya. Onun dışında zor. Sheen'e kadar dileneceğiz ya. Sheen'e kadar güzel bir dilenme yaparsak ya hiçbir zaman all-in'i kazanamayacağım. Ona göre oynamam lazım chatim. Ya hani böyle fight'lara gittiğimde sıfır beş olmamam lazım. sıfır beş on level G P ile fight'a gitmek istemiyorum. Direkt çalılara bence biz kafamıza atalım şu an ya. Ben çalılara direkt kafayı koyalım. Değil mi? Direkt sıfır altı ile girmeyelim yani. Gnar çekecektik Illaoi'ye. Yok ya. Illaoi'ye böyle kafasını kıracak, böyle atlayacak char güzel oluyor. Mesela Irelia'dır, Jax'tır, bunlar varken jungle'ın mesela Illaoi'ye çok güzel gank atıyor ve kesebiliyorsun. Ama ben G P'yim, bizim jungle bana gank atsa da çok zor olacak. Yani Illaoi'nin bence counter'ı chatim early'de kafasını ezmek. Level altıya kadar çünkü kaçma skill'i yok ve char otomatikmen e, tentacle'lardan dolayı lane'i pushluyor ya. O yüzden çok savunmasız bir şeye geçiyor char. Hani o savunmasızlığını altıya kadar değerlendirilecek şampiyonlar almak lazım. Böyle şuraya bir oturuşumu değiştireyim de. Hadi bakalım. Bakalım adamlar bizim Blue'ya falan gitmemiştir inşallah. İmano hay. Adam benim burada olduğumu ayıktı mı sizce? Okay.
Bunu da bir vurmak istiyorum da buna. Adam vurdurtmuyor. Ha, vurdum. Okey. Tamam mı? Yavaş yavaş pushlayalım bakalım ne oluyor. Adam yine iyi damage attı ha. Dive mıyız ya buna? Ne diyorsunuz? Aa, aman nasıl yedim bunu ya? Bunu benim kesinlikle yememiş olmam lazımdı. Helal lan sana. Bu, şuna şurada bir dive atarsak oyun bitti. Last hit'e döneceğim chatim. Öldü. Öldü öldü. Aa, sen nasıl öldün la? Bizim çocuk nasıl öldü lan? Ben bu lane'den pushlayamam bence. Ölmeyeceğim de. Bir wave'in durumuna bakmak istiyorum. Ulan yalandan flash attık, gördün mü ya? Bu bayağı... I need, I need push. Tamam, bizim sağ tek görevimiz top'ı pushlamak chatim. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru. Mal çocuğu. Devam et. Devam et. Devam et. Öldü. Aa, ölmedi. Ben öldüm. Abi gel de pushlayalım şurayı ya. V koydum bro. Bro. Gelmedi ya. Bir can kaldı herif ya. Çok kötü oldu ha. Vallahi çok kötü oldu. sıfır yedi geliyor. Gel, bayağı çok güzel laning oynuyorduk. Gene başa sardı. Ya Ekko'yu öldüreceğim. Adam trollüyordu biliyor musun? Ekko oyunu trollüyordu. Şimdi ben bunu yaptım diye adam oynamaya başlayacak. İyi bari onu dodge'ladık. Adam çok bana, bana aşırı X P farkı attı ya.
De Mage'e baksana oğlum, herifin attığı. Bu arada Ekko bir daha geliyor olabilir. Tam gördük Ekko'yu. İyi. Of! Yürüyerek var ya el. Panky G P'si. Aman ya Rabbi. Bu bayağı hoş bir kill'di bu arada. Bir tane de plate gelir mi? Bir dahaki wave. Tamam. Bence şu an tekrardan comeback attık biz chatim. Plate'i de aldık, bayağı iyi. Bırak lan gideyim. Solar Bakka harbiden çıkayım masanın altından dedirten bir hareketti o bence daha deminki. Orada adam iki tane wave freeze dedi, ben gittim Ekko'yu öldüm ya, orada adam bayağı bana X P ile farm farkı attı ya. Ama gene adamda hala ulti falan var chatim. Bence bizim bir ara bir de execution'u almamız lazım. Sanıyorum ki. O değdi la. E'sini baitlemeyi deniyorum da. Okey. Adamın bir daha E'si geldi bu arada. Aa, yiyeceğim E'yi. Yemedik. Birazcık wave'i buralarda tutmayı deneyeceğim de. Ya E'si de yok, E'si de yok. Öldü öldü. Güzel. Huge. Çok güzel timing'de geldi ya adam. Bir tane arkadakilere birer tane vuralım da. Bir plate daha alırsak muazzam olur. Ama almamız zor. Adamın teleportu olabilir. Varmış. Benim item. Valla base atıp şunu satsak mı ya chatim? Ne diyorsunuz? T F öldü. Ultiyi bota atacağım da ona bakıyorum. V gir lan, V gir lan. Hadi be. Bunun oğluna bak. Beni maymun etti herif.
Arif beni maymun etti, gördün mü? Ne büyük minyonu aldım adamı vuracağım diye. Buralarda olabilir herif. Nereye gitti ya? Sanki base attı lan adam chat. Ulan W W basıyorum. Ekko W atarsa bayılacağız. Aynen öyle oldu. Ha, lavuk buzdoğanı almış. Oy güzel. Güzel. Fena değil. Adam buzdoğanı almış var ya, buzdoğanın şeyi olmasa direkt dümdüz kaçardım da. Bu da iyidir. Şeyi alsam mı ya? Şunu alsam mı? Alacağım alacağım. Alayım kalsın. E zaten bu elimde bu da var çitim. Bir ara Mortal Reminder alırız. Karşıda çünkü Soraka var, Illaoi var. Her türlü işler yani bu item. Şöyle bir tane de ward alayım. Devam şekli. Not bad, not bad. Yani giderken iyi oturdu ayağımıza. O item kritik yani. Ben, şu an adamın ultisi geldi ama sanıyorum ki. Bu arada adam bana bir kere bir vurursa, yani range'e bir girerse bir kere. Hani bana çektirir bu adam. Hadi be. Allah, adam iyi vuruyor. Öl lan. Oh. Yine E'yi yalandan güzel dodge'ladım bence. Ekko'yu da biliyorum. Tamam, yapıştıracağım şimdi buradan. Şimdi play, bence o adamın teleportu yok. Ne diyorsunuz? Var mı sizce? Yalnız şunu almama rağmen adam iyi can doldurdu. Ay ay. Full plate'li kule aldım. Muazzam. Muazzam. Base. Tamam ya, zor kısımlar bence bitti chatim. Ya adam ikinci Hullbreaker'ı giderse hiçbir zaman saatte bu adama bir şey yapamayacağız demek oluyor ama direkt tak diye wave'e tek atıp devam edebilecek kıvama geldik yani. Zor kısımları atlattık. on üç oldu mu da çar açılır yani. Net win baba. Evet, fena değil şu an oyunlar abi. Sıra daha zor kısımlarda.
Öldüm. Bu ya abi işte char var ya, çok salak bir char ya. Niye ben de adamla fight yapıyorsam ben de ayrı bir eşeğim moruk. <coughs> Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Adam R bile atmadı. Atmış lan R'ye gerçi. Bende R yok. Onda R var. Otomatik olarak aslında benim fight yapmıyor olmam lazım. Ama dayanamadım abi, ne yapayım. Güzel. Ben de. Hadi lan, hadi lan. Yapma be, N T. Side'da ya pushlayıp kaçacağız ya Çetin. Pushla kaç, pushla kaç. Zor yani. Adam bir de Hullbreaker falan da gidiyor. Bir de bunu da almış ya adam. Bunun şu var ya, vurduğu gibi beni kitleyecek adam. Direkt kaçmam lazım şu an. Uuu, tam masa öldürecek adam. Bu arada sen onu öldürürsün lan. Ha, ulti yokmuş bizim çocukta. Öldüm ben. Oğlum o oradan nasıl tutayım? Bir Q atabilir miyim? on üç olup Navori aldığımızda çok tatlı olacak. Şu an sadece ulti atarım vallahi oraya. Bize niye attın lan ultiyi Malbar?
An enemy has been slain. Godlike.
Oh, asistler akıyor oradan. Vallahi arkamda Illaoi ward'u falan var mı acaba ya? Bence Illaoi bu kuleye T P atacak. Atmadı. Mid'e attı. Ben buradan buna devam ya. Pasifleri çalıştıra çalıştıra.
Your team has destroyed a turret.
Okey. Ben ben bayağı güçlendim. Oturdu oturdu. Bir de şunu alalım. Bir de şunu alalım. Oy. Harbi oturdu char lan. Tam şimdi fight'a gideriz. Adamlar bir anda F F atar izle. Şu an oturdu oturdu. Char oturdu. Tam ben on numara core itemlar artı on üç level geldi. Drake'de bence bir Drake'e gidilir artık chatim. Şu an bir Drake'e gidilir. Hala Illaoi'yi ama kesemem site'da. Şu itemi de almış ya çocuk. Bence ama bu adamlar Drake'e gelmez gibi ya. Acaba Drake'e direkt gitsem mi yoksa T P ile mi gelsem chatim? Bence adamlar bırakacak onu ya. Illaoi'yi kule de alabilir. O yüzden mi acaba şey yapmasam mı? Adamlar bıraktı bile Drake'i. Bir tur ilk şuradan bir wave'i clearlamak istiyorum. Hadi be.
Legendary. Rampage. Your team has destroyed a turret. Legendary.
T F var ya, Faker. Vallahi helal olsun. Harbi adam fena yani.
An enemy has been slain. Your team has destroyed.
O da öldü. Bitti herhalde ya. T P atayım bitsin oyun.
Down.
Ulti yok lan onda. Gerçi bitmeye de bilir oyun.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bitmez bitmez bu oyun. Aslında ben şu an taptan ya da ilerleyeyim. Illaoi'yi falan belki o tarafa doğru gider chatim. Aynen oraya gidiyor. Biz buraya baskı yaparız.
Team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Ah!
Dominating.
Oğlum öleceğim sandım Ezreal ultisine.
Your team has destroyed an inhibitor.
T P atacağım ya. Bir devam edelim, devam edelim.
Shut down. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
An enemy has been slain.
Öf. Q'la vursam demek ki var ile bin üç yüz yiyecekti adam. Güzel. Ya ya Allah, Q'la vursam bir daha. Güzel ya, bir zevk aldım yani hafiften. Geldi mi size de onun zevki? G P ile genelde sıfır altı falandır yani. Win alan G P mi? Tövbe diyor adam, baksana. Abi yayınlar, Dünya Aatrox şampiyonunu izlemeye geldim. Ama Aatrox, ee, Dünya Aatrox şampiyonu ne zaman gelecek yayına? <laughs> Yok sakar mı babam? Akmaya akabilir ya. Abi kulaklığın mici nasıl? Güzel ya bununki de, bak göstereyim sana. Kardeşim nasılsın? İnşallah iyisindir. Bizler çok iyiyiz. Sizleri sormalı. Sırf şu kulaklığın mikrofonunu için bile şu kulaklığa bin iki yüz lira vermek muazzam ve yanında harika bir ses kalitesi. Ya ya. Ve Panky koduyla da yüzde on arkadaşlar, manyak mısınız? Mikrofonu değiştirdiğini fark etmedim abi işte. Hani bu da bizim makaramız arkadaşlar. Baba bir kalk da koltuğu görelim. Baba koltuğun nesini göreceksin ya? altı yüze mi almıştın? Ulan koltuk fena. Uğurum. La on küsürlerde on iki on üç falan. Ya şu bacağı mesela kurbanda kessem bu bütün çete et şeyini çıkartmaz mıyız çete? Bütün et şeyi. Ya şu bacağı şöyle İrfan'ım, ne diyorsun kanka? Sanmıyorum. üç beş kişiyi ama doyurur bence yani şu bacak çetim. Ne diyorsunuz? Nimas, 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 Nimas. Bol et. Çıkmaya çıkar yani. İrfan'ım. <laughs> Bilmem yapsak mı? Panky on kodu. <laughs> Nusret'e git. Ben demiştim ya size Nusret'e. Aa dur, ekranı vermemiş. Ben dedim ya size Nusret'e gidelim falan diye. Nusret yerine şu bacağı keselim abi. Şişi takalım böyle. Ormanın tekinde çevirelim. Yiyelim. Ne diyorsun ona? Sky?